Sevgili Bahar, çok güzel bir soru. Ben şöyle düşündüm. Yani hapisteydim ama vicdan...
Ortaokuldan itibaren yazdığım şiirleri Hasretim Sansür isimli kitapta topladım.
Hak kapısından geldim dünya evine, geldiğim kapıya dönerim.
İyi akşamlar sevgili Düzgün TV izleyicilere. Ben Mehmet Tanlı.
Vakti evinize vardım varmaz olaydım.
Öncelikle Düzgün TV'nin kıymetli dört bir kıtada takipçiniz olduğunu biliyorum. Bütün izleyicilere Ankara'dan saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Hak saklasın, dersimi hak saklasın.
Değerli canlar, sevgili dostlar, ben Serdar Altun, Düzgün TV yayın yönetmeni. Bu akşam Avrupa ve Türkiye gündemiyle karşınızdayız. Konuklarım her zaman olduğu gibi Hamza Yalçın, İsveç'ten gazeteci.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter.